Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün medeni hukuk pratik çalışmalarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu pratiğimizde rıza dışında elden çıkan zilyedin, eşyanın akıbeti üzerinde bir video çekeceğiz. En son 8. hadisemizde kalmıştık. Bu 8. pratikte vakti zayi etmeden başlayacak olursak. Şimdi diyor ki A bir araba kundakçısıdır ve B'nin arabasını çalmıştır. A arabayı çaldıktan bir hafta sonra gayri resmi bir açık oto pazarında satışa sunmuştur. C ise mezkür arabayı çok beğenerek satın almıştır. Daha sonra B aracını C'nin evinin önünde görmüş ve dava ederek aracını talep etmiştir. C ise şayet B arabayı satın aldığı fiyatı öderse aracı teslim edeceğini söylemiş, B ise kabul etmemiştir. Şimdi sualimiz, C'nin iddiasını değerlendiriniz, C haklı mıdır? Arkadaşlar öncelikle hukuki problemi tespit edecek olursak, yani hadiseyi şöyle sathi bir değerlendirmeye tabi tutalım. A, B'den arabayı çalmış. Yani arabanın mülkiyeti normalde B'ye ait. Ama zilyetliği A'nın eline geçmiş. Rıza dışında B'nin elinden çıkmış. Bu ehemmiyetli. Çünkü rıza dahilinde elinde çıkmış olsaydı emin sıfatıyla zilyetlik hükümleri uygulanabilirdi. Ama burada rıza dışında elden çıkma durumu olduğu için burada farklı bir hüküm uygulanacaktır. Buradaki farkı iyi tespit edebilmek lazım. Araç, B'nin aracı B'nin elinden, zilyetliğinden rıza haricinde çıkmış. A bunu gayri resmi bir otopazarında satışa sunmuş ve C oradan satın almıştır. Normalde A'nın o aracı satma salahiyeti yoktur. Çünkü mülkiyet hakkı onda değildir. Kullanma, biliyoruz ki mülkiyet kullanma, semerelerinden istifade etme ve tasarruf salahiyetlerinin icma ettiği bir hak statüsündedir mülkiyet hakkı. Halbuki B'de, özür diliyorum, A'da bunların hiçbirisi mevcut değildir. Şimdi A bütün bunlara rağmen C'ye satmış. Fakat C'deyken araç C'nin zilyetliğinde bu sefer bulunurken B de C'den arabayı talep etmiştir. Çünkü arabasını görmüş, bu araba benim demiş. Çünkü bu araba benim elimden çıktı, bana bu aracı ver demiş. C de demiş ki kardeşim benim satın aldığım para ne kadar, misal söylüyorum. İşte 500 milyar. Ben 500 milyara satın aldım. Sen de bu aracı 500 milyar yeni parayla, eski parayla 500 milyar diyorum. Siz de bu parayı verirseniz ben de size bunu teslim ederim demiş. B de bunu kabul etmemiş. Şimdi C'nin iddiası aslında hukuki problemin asıl kısmı paranın ödenip ödenmemesi meselesi. Yani ben buradaki davayı daha doğrusu daha teknik bir ifadeyle B'nin açacağı dava C'ye mi olacak yoksa A'ya mı olacak? Yani B A'yla mı uğraşacak yoksa C ile mi uğraşacak? Mesele aslında biraz buradan ibaret.
Nihayet arkadaşlar burada para meselesini şu şekilde ifade edelim. Hatta direkt kanun maddesini açacak olursak. Türk Kanunu Medenisi'nin 989. maddesinde şimdi taşınırı çalınan, kaybolan ya da iradesi dışında başka herhangi bir şekilde elinden çıkan zilyet, o şeyi elinde bulunduran herkese karşı 5 yıl içinde taşınır davası açabilir. Bakınız burada ehemmiyetli olan nokta taşınır çalınmış, kaybolmuş ya da iradesi dışında çıkmış nihayetinde. Buradaki müşahhas hadisemizde esas alacak olursak iradesi haricinde çıkmıştır ve başkasının zilliyetliğine geçmiştir. Burada taşınır çalınan kişi, yani menkulü çalınan şahıs, asıl mal sahibi, bizim müşahhas hadisemizdeki B'yi burada bahsediyoruz. Herkese, elinde bulunduran herkese karşı 5 yıl içinde menkul davası açabilme salahiyeti vardır. Taşınır davası açabilir. Burada bizim müşahhas hadisemizde normalde mülkiyet, aracın mülkiyeti B'ye aitken zilliyetliği C'nin elindedir. Ama burada C'nin iyi niyetli olup olmaması durumlarını göz önünde bulunduracağız. Şimdi ikinci fıkrada bu taşınır açık arttırmadan veya pazardan ya da benzeri eşya satanlardan iyi niyetli edinilmiş ise iyi niyetli birinci ve sonraki edinenlere karşı taşınır davası ancak ödenen bedelin geri verilmesi koşuluyla açılabilir. Diğer konularda iyi niyetli zilliyetten haklarına ilişkin hükümler uygulanır vesaire. Burada ikinci paragraf bizim için en ehemmiyetli, en trik nokta diyebileceğimiz kısım. Çünkü burada iyi niyetli edinilme durumunu öncelikle derpiş edeceğiz ve C'nin iyi niyetli olduğunu varsayarsak, çünkü zaten kötü niyetli olduğunu varsaydığımızda mülkiyetini tabii olarak dava edebilmesi ve para vermesinin gerek olmayacağını ayrıca belirtmemiz icap edecektir. O halde C A ile mahkemeli olacaktır icabında. Yani orada dava açabilme salahiyeti olacaktır. B ise aracını C'den dava yoluyla alacaktır. Parasını da geri vermesi zaruri değildir. Ama burada iyi niyetli edinilmiş ise, yani iyi niyeti esas alırsak, diyelim ki C oradaki aracı gayrimeşru olan açık otopazarından, çünkü bizim müşahhas hadisemizde o şekilde bahsettik. Gayri resmi bir açık otopazarından demişiz. Gayri resmi bir açık otopazarından satışa sunulmuş, oradan almış. Şimdi burada da diyor ki eğer iyi niyetli ise birinci ve sonraki edinenlere karşı taşınır davası ancak ödenen bedelin geri verilmesi koşuluyla, ama hangi şartı ileri sürmesi lazım? Bu taşınır açık artırmadan veya pazardan ya da benzeri eşya satanlardan iyi niyetli edinilmiş ise. Şimdi burada bir otopazarı mevcut. Yani bu da bir pazar diyebiliriz aslında. Ama burada ehemmiyetli kısım gayri resmi bir otopazarı, açık bir otopazarından satın alınması.
Durumunda C'nin iddiası haklı olacak mıdır? Yani C, kardeşim sen bana bu şeyi verdin. Ben bu özür diliyorum. Ben bu aracı otopazarından satın aldım. Benim ödediğim bedelin karşılığında ben iyi niyetliyim. Senin olduğunu bilmiyordum. Hakim de bunu takdir etmiş olsa, yani iyi niyetlini takdir ettiği vakit yine de C'nin iddiasını düşündüğümüzde C'nin B'ye şu iddiası makul müdür? Çünkü sualimiz bu. Yani kardeşim ben bu aracı satın aldım. Sen benim satın aldığım bedeli geri ödersen ancak ben sana bu aracı teslim edebilirim. Aksi halde teslim etmem mümkün değil. Böyle bir şey bu iddiada bulunuyor. Çünkü bizim müşahhas hadisemizin nihai kısmında C'nin iddiası budur. C'nin iddiasını değerlendiriyoruz. Haklılığını düşünüyoruz. Burada nihai olarak yani atlama faaliyetine neticeye varacak olursak burada otopazarından, açık artırmadan eğer bu durumlarda satın alınırsa kanun maddesine göre ödenen bedelin geri verilmesi iktiza edecektir, gerekecektir. Yani B tarafından C'ye o bedelin verilmesi gerekir. C normalde zahirde haklıdır. Ama C'nin satın aldığı pazar gayri resmi bir açık otopazarın oradan alınmıştır. Gayri resmi bir açık otopazarından satın almıştır. Satın aldığı mekan budur ve bunun tabiri caizse bir resmiyeti mevcut değildir. Bu durumda gayri resmi olması, otopazarının gayri resmi olması, açık bir otopazar olması hasebiyle C'nin iddiasını haklı bulmamaktayız. Bunu şuna benzetebilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela malınız çalındı. Malınız yani böyle varoş bir yerden alır ya, olur ya hani böyle ne diyorlar ona? Yani seyyar satıcılardan mesela o şekilde satın alındığı zaman da bu bir şey ifade etmez. Bu durumda üçüncü kişi satın aldığında asıl ilk mal sahibi, ilk malik, oradaki ilk malikten kasıt yani eli rızası dışında elinden çıkan kişi, malı çalınan kişi oradaki eşyayı parasını ödemeden geri alabilir dava vasıtasıyla. Diğer türlü mümkün değildir. C buradaki müşahhas hadisemizde gayri resmi bir surette almıştır. Yani gayri resmi bir mekandan almıştır. Bunun hasebiyle parasını dava etmesi haklı olmayacaktır. Eğer resmi bir yerden almış olsaydı, yani resmiden kasıt hani mesela bir otogaleriden almış olsaydı bu mümkün olabilirdi. Mesela telefonu bir seyyar satıcıdan telefon satın almak vardır. Bir de bayiden gidip telefon satın almak vardır. Veya işte araba bayisinden gidip satın almış olsaydı C'nin iddiası haklı olabilirdi. Ama burada C tabiri caizse hani seyyar satıcı statüsünde olan gayri resmi bir açık otopazarından satın almıştır.
Bu sebepten ötürü C'nin haklı olmayacağını söyleyebiliriz hukuken. Bu bir Yargıtay kararının ondan iktibasen alınmış bir pratik diyebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize yeniden hayırlı günler diliyorum. Hayırlı çalışmalar.